Hepinize sevgiler arkadaşlar. 23-29 Mart haftası Koç ve yükselen Koç burçları neler bekliyor? Şimdi onların üzerinden geçelim. Haftaya başlarken arkadaşlar <clears throat> pazartesi günü 23 Mart tarihinde Mars'la Plüton kavuşum gerçekleştiriyor. Astrolojideki en zorlu kavuşumlardan bir tanesi aslında, etkileşimlerden bir tanesi. Çünkü Mars savaş gezegeni, hani böyle kılıcı sallaya sallaya gelen abi diye anlatıyoruz. Zaten Koç burcunu yöneten gezegen, siz daha iyi bilirsiniz. Plütonsa Oğlak burcunda, o da biraz hani bel altı konuları, gizli kalmış şeyleri, zorunlu değişim ve dönüşümü aslında ifade ediyor. Bunun yanı sıra hani var olan şeyi yakıp yıkmak, yok etmek yerine yenisini koymakla alakalı aslında Plüton. Şimdi ikisi de astrolojinin kötücül gezegenleri ve ikisi güçlerini birleştirdikleri zaman itibariyle aslında zorlu bir enerji ortaya çıkıyor durumda. Sizin adınıza bu kavuşum kariyer alanınızda meydana geliyor arkadaşlar. Kariyer gündemleriyle ilgili. Zaten içinde bulunduğumuz süreçte malum zaten hani bu virüs var, salgın var vesaire var. Belki hani birçok zorda olan sektör olabilir. Sizi etkileyebilecek bir yerde çalışıyor olabilirsiniz bununla ilgili olarak. Mars-Plüton kavuşumu aslında kariyeriniz ve işinizle alakalı zorunlu bir değişimi aslında ifade ediyor durumda. Bu ne anlama geliyor? Belki hani iş yerinizin kapanması olabilir, işinize ara vermek zorunda kalmak olabilir. Buradaki zorunlu değişim sizin iradenizin dışında gerçekleşeceğini aslında gösteriyor. Ama hep her zaman konuştuğumuz şey, gökyüzü sonuçta bizlerin kötülüğünü isteyerek bir şeyleri koymuyor önümüze. Mecburi olarak zaten değişmesi gerekiyorsa, belki hani o iş yeri sizi zaten hani yaşam ideallerinizden ve amaçlarınızdan ayırıyorsa, bunları gerçekleştirmenizi engelliyorsa, bu değişim zaten ilerleyen süreçte sizin adınıza daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ama hani hemen hafta başında bu etkinin olması kariyerinizle alakalı bu değişimi, aynı zamanda burası sadece kariyer değil, toplum önünde var olduğunuz, toplumun algıladığı ve sizi koymuş olduğu statüyü de belirliyor. Buradaki bu değişimi ve dönüşümü aslında beraberinde getiriyor diyebiliriz. Bu çok kötü bir etki olarak söylemiyorum aslına bakarsanız. Ama hani zoraki bir değişim olacaktır. Belki ilk etapta size ağır gelecektir onun sonuçlarıyla karşılaşmak ama hemen ardından rahatlatıcı etkiler var. Nedir onlar? Bir gün sonrasında Koç yeni ayı var. Zaten burcunuzda gerçekleşiyor. Salı günü gerçekleşiyor. Sizin burcunuzda gerçekleşen bu yeni ay zaten hani yeni bir düzeni, yeni bir başlangıcı aslında simgeliyor. Yeni aylar yeni başlangıçlardır. Her zaman için söylüyoruz bunu. Ve sizin burcunuzda gerçekleşiyor olduğu için aslında yaşam ideallerinizi, hedeflerinizi, amaçlarınızı ortaya koyabilmeniz için gerek duyduğunuz o enerjiyi zaten size beraberinde getiriyor. Bu bir ortaklık olabilir arkadaşlar. Kendi işiniz olabilir. Veya hani hayatınızda Eğer böyle bir beklentiniz varsa yeni bir aşk ve evlilik, yeni bir birliktelik durumu söz konusu olabilir. Bu yeni ay hepsine bu enerjileri beraberinde getiriyor durumda size. Dolayısıyla aslında bir tarafta kariyerle ilgili belki mecburi değişimler söz konusu iken belki o değişim sonrasında artık kendi işinizi yapmak, kendi işinizi kurgulamak, dediğim gibi içinden geçtiğimiz süreç aslında oldukça zorlu bir süreç olmasına rağmen beklenmeyen başka fırsatları da beraberinde getirebiliyor. Belki buradan size çıkabilecek bir şey var ve hani hemen Koç yeni ayıyla birlikte bunları hayata geçirebileceğiniz şansları da elde edebilecek durumda olacaksınız. Hafta sonuna geldiğim zamansa çok daha güzel etkiler var. Venüs'ün Jüpiter ve Plüton'la pozitif etkileşimleri var. Venüs Boğa burcunda sizin finansal kazanç alanınızda, para alanınızda. Jüpiter ve Plüton'da kariyer alanınızda. Belki hafta başında kariyerle alakalı bir çalkantı geçirdiniz ama hemen hafta sonunda onun yerine yenisini koyabileceğiniz yeni bir takım fırsatlar gelebilir. Finansal anlamda sizin adınıza daha karlı olabilecek bir takım fırsatlar gelebilir. Veya dediğim gibi Venüs zaten ortaklıkları da temsil ediyor. Belki kendi işinizi kurmak veya bir ortak veya bir finansör desteğiyle beraber yeni bir işe kalkışabilmek mümkün olacaktır gibi duruyor arkadaşlar. Bu hafta yılın en kritik ve dönemeçli haftalarından bir tanesi bana sorarsanız ve siz Koç burçları adına da kariyer ve iş gündemiyle alakalı olarak yeni bir takım fırsatları beraberinde getirebilir. Ama bunu yapabilmeniz için de mevcut devam ettiğiniz şeyin sonlanması gerekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Sonuçları sizin için güzel olur. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde faydalanma şansını, öğrenme şansını yakalamış olursunuz. Sağlıklı günler geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.